Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Önceliğimiz köle işçiliğe karışan şirketleri cezalandırmak. ABD İç Güvenlik Yetkilisi bu yılki çalışmalarının önceliği olarak Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmaya karışan daha fazla şirketi yaptırım listesine eklemek olduğunu söyledi. ABD İç Güvenlik Bakanlığı'nın Strateji, Politika ve Planlama Sorumlusu Müsteşar Yardımcısı Robert Silvers, 17 Mart'ta bu yılki en önemli görevinden birinin zorla çalıştırmayla ilişkin daha fazla şirketi yaptırım listesine almak olduğunu söyledi. Silvers ayrıca bu yıl çalışmaları arasında kendileriyle benzer hassasiyetlere sahip olan Avrupa ülkelerinin yanı sıra Japonya, Avustralya ve Hindistan gibi ülkeleri de Çin'e karşı aynı uygulama mekanizmalarını kullanmaya ikna etmek olduğunu da sözlerine ekledi. Bilgilere göre ABD 2021 yıl sonunda uygulamaya başladığı Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasası gereğince ABD İç Güvenlik Bakanlığı'nın zorla çalıştırmayla üretilen ürünlerin devriye ve satışına karıştığı tespit edilen şirketler için bir ceza listesi oluşturması gerekiyor. Washington'daki Hudson Enstitüsü'ndeki bir etkinlikte konuşan Robert Silvers, STK'ların ve diğer topluluklardan gelen güvenilir raporlara dayanarak Doğu Türkistan'da faaliyet gösteren birçok şirketin isimlerini tescil etmek ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait şirketlerin zarar görmemesi için bu menfur uygulamalara giriştiklerini savundu. Konuşmasının sonunda Doğu Türkistan'daki durumu izlemeye devam ettiklerini, İç Güvenlik Bakanlığı'nın şu anda araştırma ve cezai infaz sürecinde olduğunu dile getirdi. Kaşgar'ı yıkıp yeniden inşa ettiler. Uygur Türklerinin tarihi boyunca kültür medeniyetini yansıtan mimari yapılarıyla boy gösteren kadim Kaşgar şehrinin en işlek caddelerinden biri olan meşhur Ham Pazarı mahallesinin Çin Komünist rejimi tarafından yıkıldığı ortaya çıktı. Ortaya çıkan yeni görüntüler, meşhur Hetka Camii'nin yanı başındaki tarihi yapıların mahalle yapısının restorasyon bahanesiyle iş makineleriyle yıkılarak dümdüz edildiği, Çin kültür medeniyetini yansıtan yapılar halinde yeniden inşa edilmekte olduğunu ortaya çıkarıyor.
Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre Çin Komünist Parti rejimi en son Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme politikası kapsamında Kaşgar'ın en meşhur yerlerinden biri olan Heydgah Camii yanı başındaki ve halk arasında Ham Pazarı olarak bilinen Kumaş Pazarı Mahallesi yerleşim bölgesini sözde eski yerleşim yerlerini yenilemek ve güzelleştirmek yalanıyla yok ettiği doğrulanıyor. 2008'in son yıllarında Çin propaganda aracı Merkezi Halk Radyo Stasyonu'nda çıkan bazı haberlerde Kaşgar şehri merkezindeki meşhur Sokak Evleri Mahallesi'nin de yıkıldığı ve yerine Çin görünümlü binaların inşa edilmeye başladığı ortaya çıkmıştı. Gözlemciler mahallenin yıkımını yorumlarken Çin'in tarihi mekanları yok etmekle kendi hayatını sürdürmeye çalışan insanların ekmek kapısını kapatmak ve toplu yaşam biçimini dağıtmak, ekonomik olarak bir darboğaza sürüklemek, böylece rejimin gösterdiği fabrikalarda köle işçi olarak çalışmaya mecbur bırakmak, nihayetinde Uygurların toplu şekilde bir arada bulunmasını engellemek istediklerini, bunun Kaşgar'daki Uygur kültür merkezlerini Çin görünümüne getirmek için olduğunu kaydetti. Avrupa Birliği Çin'den gelecek ithalatı kısıtlayacak. Amerika'nın Sesi VVO'ya göre Avrupa Birliği'nin iklim nötr, sürdürülebilir ve üretken mavi ekonomiye geçiş, yeşil enerjiyi teşvik ederek önemli öz kaynak ham maddelerini kullanma politikasını temelden değiştirmeyi düşünüyor. Avrupalı yetkililerin önce Çin gibi ülkelerden temel malzemeler ve nihai ürünler ithalatını kısıtlayarak daha sonra da yerli üretimi teşvik etmek için mali teşvikler uygulamayı planlıyor. Avrupa Birliği'nin yürütme organı olan Avrupa Komisyonu'nun planına göre bu hamle iklim nötr, sürdürülebilir ve üretken mavi ekonomiye geçiş sürecinde önemli rol üstlenecek. Aynı zamanda değişen dünyada jeopolitik bir ittifak oluşturacak ve Avrupa Birliği'nin stratejik bağımsızlığını destekleyecek. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Frans Timmermans planla ilgili yaptığı açıklamada Çin'in dünya yeşil ve temiz enerji sektöründe liderliği ele geçirdiğini ve bu sektörün gelecekte dünya ekonomisine yön verebilecek güce sahip olacağını, şu anda Avrupa Birliği'nin nadir toprak elementleri ithalatının %98'i ve magnezyumun %93'ü Çin'den geldiğini hatırlattı. Timmermans kendilerinin Çin'i çok iyi tanıdığını ve bazı şeyleri şimdi anladığını ifade ederek Çin'in 10 yıl önce yaptığı stratejik seçimlerin Çin'de sonuç verdiğini görüyoruz. Bu yüzden önümüzdeki birkaç 10 yıl için biz de stratejik kararlar almalıyız dedi.
Taslak plan, Çin'den gelecek ithalat ürünlerinde bazı kısıtlamalar gerektirecek. Avrupa Birliği ülkelerini bağımsızlıktan kurtarmayı ve de ABD ve Kanada, Avustralya ve Japonya gibi Batı müttefik ülkeleriyle kritik ham madde ittifakları kurarak Avrupa Birliği'ni giderek istikrarsız hale gelen küresel ortamda güçlendirmesi hedefleniyor.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.